Tek bir hamleyle bir ekonomiyi krize nasıl sokarsınız? Hayır hayır, ya bismillah deyip faizleri düşürüp sonra enflasyonu patlatmayı kastetmiyorum. Bu denendi. Zaten bu yapılırken de herkes ne yaptığını biliyordu. Bugünkü konumuz nispeten daha gölgede kalmış bir konu. İthal araçlara ek vergi koyarak bir ekonomiyi nasıl darboğaza sokup enflasyonu patlatırsınız, bunu konuşacağız. Diyelim ki bir otomobil almayı düşünüyorsunuz. Sıfır kilometre giriş segment yerli üretim bir araç var ve fiyatı bir milyon T L. Yine yerli üretim ama daha iyi özelliklere sahip iki milyon T L'ye de bir araba olduğunu düşünelim. üç milyon T L'ye de ithal ve daha cazip bir opsiyon var. İşte dış mihrakların şey etmesinden dolayı ekonomisi darboğaza düşmüş bir ülke düşünün ve bu ülkede hükümet de ne yapsın? İthal araçlara ek vergi koymayı, dolayısıyla vergi gelirlerini arttırmayı planlıyor. Ve yine varsayalım ki üç milyon T L'lik o ithal aracın fiyatı altı milyon T L'ye çıksın. Tamam, olur öyle. Peki bu durumda bir milyon T L'ye satılan yerli aracın fiyatı aynı mı kalacak? Tamam, stok yönetiminden dolayı belki bir süre o fiyatta gidebilir ama bir süre sonra altı milyona ithal aracın satıldığı bir ülkede giriş segment yerli üretim aracın fiyatı da bir milyon T L'den iki milyon T L'ye çıkacak. Peki daha iyi özelliklere sahip iki milyon T L'lik aracın fiyatı aynı mı kalacak? O da bir süre sonra fiyatını dört milyon T L olarak güncelleyecek. Bu noktada bir duralım ve ev sahibi olduğunuzu düşünelim. dört milyon T L'ye satmak istediğiniz bir ev var. Giriş segment yerli arabadan dört adet almanızı sağlıyordu. Güzel. Peki araç fiyatları güncellenince siz evinizi yine dört milyon T L'ye mi satacaksınız? Yani bir otomobil fiyatına ev mi satacaksınız? Hayır. Siz de evinizin fiyatını sekiz milyon T L'ye çıkaracaksınız. Tabii bir apartmanda sekiz milyon T L'ye ev satıldığı duyulunca o apartmanda, o mahallede, belki o ilçede bütün emlak fiyatları yavaş yavaş güncellenmeye başlayacak. Bir araba fiyatına ev satmak istemeyen herkes kendi evini de daha yüksek bir fiyata satacak. Peki bunun kiralara etkisi ne olacak? Yani düşünün, üç milyon liralık bir ev var. İçinde de on bin liraya bir kiracı oturuyordu. Yani evin fiyatı üç yüz aylık kira karşılığı olarak hesaplanmıştı. Peki bu evin fiyatı üç milyon liradan altı milyon liraya çıktığında bu evinizi yine on bin liraya mı kiraya verirdiniz? Yani altı yüz aylık, yani elli yıllık kira karşılığında mı evinizi kiralığa çıkarırdınız? Bir evin kendini amorti etmesini elli yıl bekler miydiniz? Tabii ki hayır. Dolayısıyla kiralar da on bin liradan yirmi bin liraya çıkacak. İthal arabalara eklenen verginin ev kiralarına nasıl etki edeceğini anladıysak zaten bundan sonrası çorap söküğü gibi gelir. Artan kiralar işletmelerin zaten temel girdilerinden biri. Dolayısıyla evet, artan kiralar da sizin satın aldığınız domatesin, peynirin fiyatını arttıracak. Kiraların artması ve işletmelerin bu kira artışından kaynaklanan ek giderlerini ürünlerine yansıtmasıyla birlikte oluşan enflasyonu tahmin edersiniz. Tabii artan kiralar ve buna bağlı olarak ürün fiyatları Gelir baskısı da oluşturacak. Nitelikli iş gücünü kaybetmek istemeyen kurumlar en azından enflasyon seviyesindeki bir zammı çalışanlarına uygularken siyasi tabanını kaybetmek istemeyen hükümetler de asgari ücret ya da memur maaşları üzerinden bu zamları gerçekleştirecekler. Dolayısıyla işletmelerin kira girdisi kadar iş gücü girdileri de artmaya başlayacak. Tabii bütün bunları yaparken döviz kurlarını da patlatmış olacağınız için işletmelerin ithalata bağlı girdileri de artmaya başlayacak. Yani toparlarsak sizin satın aldığınız domatesi üreten çiftçinin tarım işçisi maliyetleri arttı. Domatesde kullandığı ithal ilaç ve bir ton kimyasalı maliyeti arttı. O domatesi sizin satın alacağınız marketlere getirecek olan nakliye şirketinin benzin ya da şoför maliyetleri arttı. Dolayısıyla bu ve birçok faktör yüzünden aslında tüketim malzemelerinin de fiyatları artmış olacak. Karşımızda tam anlamıyla bir domino etkisi var. İthal araçlara yapılan zamdan tüm ekonominin aşama aşama etkilendiğini görüyoruz. Yani ithal araçlara konulan ek vergi sayesinde tüm ekonomiyi patlatılabileceğini deneysel olarak ispatlayanlara değil de gittiler Daron Acemoğlu'na verdiler ekonomi Nobel ödülünü. Bu da hayatın ne kadar adil olmadığını gösteren bir durum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.